Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekeceğim. Belki eğlenceli, belki üzücü, belki korkunç olabilir. Ama bunların hepsi parodi amaçlı olacak. Sizi seviyorum. İyi seyirler. Videomuza geçiyorum. bir, iki, üç. Öf abi ya, okullar ne zaman tatil olacak? Aa Neysu, kolyen çok güzelmiş. Deneyebilir miyim? Hayır abi ya. Babam bunu Paris'ten getirdi. Köylüler dokunamaz. Özellikle Beril. Ne, ya Nilsu ya? İnsanlarla boş yere sataşmayı bırak. Ben insan gibi ödevimi bırakıyorum, yapıyorum. Ayrıca ben ne alaka? İnsanlarla boş yere sataşmayı bırak. Bırak! Ben bu kıza dalarım. Ben bu kıza dalarım. Sen bana köylü diyemezsin. İyi madem. Öf, bunlar yine başladı ya. İyi kanka da. Yanında cips var mı, yiyebilir miyim? Öf kanka, bende cips yok da diğer kantine gidelim, cips veya başka bir şey bulabiliriz. Hadi. Tamam kanka, hadi gidelim. Dur kanka, beni de bekle ya. Ben de geliyorum.
Okul zamanı bittikten sonra.
Kanka iyi, iyi ki de okul bitti de. Ey! Abi ya, bir tek şapkamızı kaldı, çaldırtmamamız kalmıştı ya. Neyse, şapkanı burada düşürmüşsündür inşallah. Aa, neyse, duaların kabul oldu bak. Aa canım, ben dualara inanmıyorum da Allah metsin. Nilsu atmasana. Zar zor yakaladım. Neyse Deniz, teşekkür ederim. Yani arkadaşlar birazcık mantıklı yandan bakın. Hasta, üşüdüm, hasta olacağım ve sizin yüzünüzden ödevlerimi yapacağım, yapamayacağım. Ay, ayrıca dua ne alaka? Evet arkadaşlar, biri doğru söylüyor. Bence eve gidelim artık. Çok acıktım ve çok üşüdüm. Yemek istiyorum.
Uyumak istiyorum. Arkadaşlar ayrıca bu videoya on like gelirse hmm, yeni bir serinin kilidi açılacak. O seri ise hmm, Deniz o seride hmm, küçük kuzeniyle baş baş etmeye çalışacak. O o çocuğun ismi ne olsun yorumlara yazın. Neyse ekip, hadi eve gidelim. Arkadaşlar videomuzu kısa süreliğine bölüyorum. Çünkü ben e, ekibin ismini tam kararlaştıramadım. Yorumlara yazın hangisi olsun. E, dört tane kişiyi seçip onları ankete yollayacağım. Hangisi daha çok sevilirse onun e, onu yapacağım grup ekibin ismini. Hadi bir iki üç. Arkadaşlar burası benim evim. Eviniz çok güzelmiş. Tamam. İşte burası benim odam. Öf, keşke modern bir şey olsaydı odam. Bu ne ya? Oha! Dileğim gerçek oldu. Demek ki bu kolye istediğim her şeyi yapıyormuş. Öf Berin keşke çalışkansız birisi olsaydı. Öf, ne oldu bu kolyeme? <laughs> Bebek olması daha iyi oldu. Baksana ekip. Bura, bu ne? Acaba neden dileğimin tersi oldu? <laughs> Üzgünüm Nilsu. Yalnız ben bunu bir romanda okumuştum. Yazıyordu ki insanların iki tane dilek hakkı var. Üçüncüsüne gelirse işler tersine döner. Ancak bu büyüyü bozmak için kolyeyi kırmak gerek. Hayır tabii ki. Ben ona kaç para ödemiştim?